Oğlum bizim adam sandım lan. Kanka beni izliyor muydunuz? Oğlum ben bizim adam bizi sıkıyor, bana sıkıyor sandım troll.
Açılmıyor da kekolar.
Ya temiz değil kanka.
Ebenizi de atın üstüme. Kafes geldi, smoke geldi, duvar ya ebeni de at.
Ya Sertaç yeter be kardeşim ya.
Yo bugün aç kalacağım.
He.
Hop nasıl taktiği yapıştırdım anında saniyede.
Saçımı da fönledim, nasıl oldu?
Uğraştım biraz şu sol taraf yapmalı. Buna uğraştım.
Nefesiyle. Ellerimle mesela, ellerimle mesela saçıma falan böyle bakarım falan.
Yapma.
Bak, sen biliyor musun bak minibüste böyle bak. Bak bak, bak.
Hiç
Vitese böyle takarsın bak bak.
Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Ya nasıl oluyor ya? Minibüsleri nasıl? Tak tak falan böyle. Tak tak. Ay.
Come on!